Ben şu an video çekmeye çalışıyorum değil mi? Olmaz öyle.
Ayağım gitti.
Sonra nasıl ekleyip göndereceğim Zeynep?
Bilmiyorum.
Hı.
Ha ben kendi videomu mu? Small gift aldım. Hoverboard sıktı. Ne çıktı? Ya ben de bundan üç tane vardı. Birisini arkadaşıma verdim. Ay iki tanesini arkadaşıma verdim. Birisini bir arkadaşıma, birisini bir arkadaşıma verdim.
Evet arkadaşlar, şimdi Roblox'ta evimi göstereceğim.
Arkadaşlar ben size ilk eşyalarımı göstereceğim.
Başta salon.
Ablam biraz susarsa.
Salonum bu şekilde.
Benim böyle bir toyslarım var. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü şeylerim var.
Ama hiçbir şey yaramıyor.
Ben bunun sesini kısıyorum biraz.
Sürekli bu şekilde.
Hı. Böyle bu kadar benim eşyam var.
Ben hiç konuşmuyorum.
Petlerim bu kadar.
Sonra burası mutfağım.
Petim bu kadar arkadaşlar.
Ayrıca şöyle gizli bir odam var ama görmeyeceğini görmeyin çünkü orayı daha yapmadım.
Pet bir. Burayı da böyle.
Böyle bir mutfak var, şu anlık boş, yani kullanılmıyor.
Stylers'larda hiçbir şey yok yani. Zaten az bir şey var.
Üst kata göz benim en bomba yerim oda.
Food'lar böyle.
Şimdi burası o hol, yani burada hiçbir şey yok.
Ve Star daha iyi öbürkülerden.
İşte burası wow, bu çocuk odası.
Toş'ta göstermişti. Giftlerde hiçbir şey yok.
Bu çocuk odası bu şekilde.
Ya ben arkadaşımla parti yapmıştım.
Burada isim yazılmış. Buraya bir isim yazılmış.
Ben burada arkadaşımla parti yapacaktım.
Oradaki böyle.
Parti yapıyordum ben. Ya bak böyle kalmış üstüm. Neyse gelin değiştirelim.
Herkese merhaba. Şimdi yeni bir Roblox
Ablam yeni bir daha başlattı, gördünüz mü?
Roblox oynuyorum. O benim. Şimdi aşağı kattan başlayalım diyorum çünkü biliyorsunuz
Yeniden başlattı. Ne giydirsem diye düşünüyorum.
daha demin çıkmıyor işte. Şimdi burası bir giriş evimin. Şu şekil bir giriş var, bakın göstereyim size. Bu şekil bir giriş.
Beğendim. Saçımı beğenmedim.
Sonra burası bir salon.
Dün parti yapacaktık ya, dağınık falan olsun diye düşündüm saçım.
Böyle oturuluyor. Aslında bu ikisi takım değil arkadaşlar. Ben takım yaptım.
O yüzden böyle kaldı.
Siyah ve beyazdan ibaret S G G.
S G G.
O öyleydi değil mi?
Hayır, C G G.
Ben neyse. Burası boş bir odaydı. Ben ne yapacağım diye düşündüm.
Böyle.
Sonra masa aldım falan.
Ben kötü değil.
Televizyon koydum. Yani burası daha yapılma aşamasında. Bakın karıştı, karışık.
Sonra burada bir mutfak var.
Abla yeni ev alsana.
Mutfak daha bitmedi. Şu üstte de bir gizemli oda ama yer ama ben daha hala bitirmedim. Çünkü daha
Benim evimin nedense gizli odası yok arkadaşlar.
küçük bir çaydanlık var. Ben bunu içine koydum. Daha düzenlenme aşamasında sadece odamı tam takır yeniledim, bitirebildim. Değil mi Zeynep?
Hı hı. Ben buraya bir şey alacağım da param yetmiyor. Bakar mısınız?
Hoppala.
Kaç liram var? Nerede?
Odam biraz renkli.
yüz sekiz lira var. Bir şey alamıyorum.
Söylemek gerekirse. Şurada bir banyom var. Banyom bayağı bir iyi. Bütün duşları aldım yani gördüğüm.
Şunlar belki iki yüz. Adot, Afot mi oynayan mal?
Buna bayağı bir para harcamışım galiba. Sonra burası çocuk odası. Bakın şu aile yazıyor. Küçük bir aile vardı bir zamanlar.
Ben
Burada işte ikili yatak ve bir tane küçük beşik. Pembeden ibaret. Burası bebek odası gibi bir şey herhalde.
S D C.
Kardeş bebek odası yaptım. Odama çıkarsa burada pet birim var bakın.
Siyah giyen abimize yani Allah çok güzel petleri var.
Ee, odama çıkacak olursak kapım var.
Onları da izliyorum.
Odam bu şekilde tabii tam bak burası mesela boş kalmış.
Onları da izliyorum ablam biraz susarsa.
Ama bakın odam bitmiş.
Kesinlikle reklam değil arkadaşlar.
Odam yatan yer herhangi bir yer.
Sadece ben sevdiğim için söylüyorum.
Biraz genişletmiyorum.
Sevdiğim kanal, oyun kanallarından biri.
Bakın. Burada bir sürü bir sürü kutu var. Sırf bu odayı ay, kapıyı açtım. Sırf bu odayı güzel yapabilmem için.
Partiyer. Kızların, kızların bilemiyorum.
Zeynep'in benden daha çok büyük çünkü ben bu oyuna başlayalı benden az oldu. Her arkadaşlar.
Ha ha o benden önce başladı arkadaşlar. Ben daha çok oynadığım için.
Ama ben önce başladım az oynadım. Evim bu şekilde. İki katlı mı? Üç katlı bir ev. Bakın. Bu birinci katı.
Benim bayağı bir odası var. Mutfağım var falan falan.
Üçüncü katı zaten benim tek odamdan ibaret. Eğer isterseniz ve dilerseniz odama veya salona başka şeyler ekleyebilirim. Adımı da söyleyeceğim.
Arkadaşlar ben buraya ne koyayım? Siz söyleyin, ben koyacağım.
Yani adımı da şimdi göstereyim.
Vallahi bak. Şu video çekerken var ya, tablet çok kasıyor ya. altı dakika olmuş. Ne ara? Bugün egg almaya çalışacağız ve içinden ne çıktığına bakacağız.
Arkadaşlar adım bu. Yani umarım Zeyno L M X bir iki.
İnşallah turtle çıkar. Benim Zeynep J L M X bir. Şurada gözüküyor. Bakın Zeynep J L M X bir. Hemen esas alın, esas alın, esas alın, esas aldınız. Allah düştük yere esas alın derken. Ablamın yüzü orada gözüküyor mu?
Gösterme beni. Şu an bir şey ayarlamaya çalışıyorum çünkü.
Allah bismillahirrahmanirrahim gidiyoruz.
Çünkü çünkü Drak'tan çok hızlı o. Benim Drak'tan
Ablam videosunu kapattı.
yanlışlıkla oldu tabii ki bu.
Onu birleştirir artık.
Evet, evet.
Bir uygulama var.
Okey, okey, okey.
Bir uygulama var CapCut diye, ondan yapabilirsiniz. Size böyle edit falan varsa CapCut'tan yapıyorum. Ben hep neden reklam veriyorum ama tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz oyuna. E, yarım kalmış videom falan kapandı.
Sponsor olmadılar.
Umarım görüyorsunuzdur.
Neden olsunlar ki?
Bence görüyorsunuz değil mi? Kim var evimde?
Arkadaşlar bizi bir altmış abone yapalım.
Ay videodasın.
Bir arkadaşım var.
Ama aratmıyor kız. Bakalım evim herkes açık bu arada.
Bir arkadaşım var altmış abone. Ben de altmış olmak istiyorum.
Kız odama gelmemiş. Odama gel. Sen benim evimde geç takıl takıl takıla.
Bir milyonları görmek istiyorum ben. Burası böyle bir mutfak.
Takılabilirsin.
Mutfağa gelmişiz.
Yan taraftasın sen değil mi? Hi. Ama sen
Böyle mutfağım var. Ben mutfağımı çok seviyorum. Ama hiç mutfağı kullanmıyorum fazla.
Happy.
Bazen su alıyorum. Hop. O yanlarda böyle baklanıyor.
Happy mi? Niye yazdım ben ona?
Ara yani
Happy. Aa, evden gitti. Niye?
evet böyle bir
Ay keşke evden... Aa burada başka bir kız geldi.
na böyle yaparsam
Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Şimdi evden çıkacağım.
böyle siyah beyaz yorumlar.
Benim yirmi bin T L'm var. Az param biriktireyim. Pet petimi alayım.
Modern bir yer.
Benim right petim vardı. Umarım şükürler olsun gitmemiş.
Benimkini çaldılar.
Right petim var.
Bir tane right pet'im vardı zaten.
Fly değil.
Onu da çaldılar arkadaşlar.
Sadece right.
Çok teşekkür ederim o çalana.
Evin içinde olmuyor diyecektim. Enola adı arkadaşlar. Enola.
Bas bak. Adı çalanın aldım ben çalanın adı. Yani bilmiyorum ne yapacağım ama.
Evden çıkıyoruz ve başka bir oyuna.
Bas iki bin yirmi adım Bas birleşik. Bas iki bin yirmi altı.
Bakın, ay, petimin adı Enola. Ee,
O birisinin de bize hediye verdi.
evimin dış görünüşü bu arkadaşlar.
TikTok'tan tanıyormuş o da bizi.
Üst katlı.
Ona da koymuştu bize.
Ama ben evimden çok beğendim.
Onu da bana vermişti ama ben de o zaman benim, benim petim zaten çalınmamıştı. Trade'leşmedik arkadaşlar. O bizi TikTok'tan tanıyormuş.
Petbetim şu an hiçbir şey istemiyor diyecektim ki uyku istiyormuş.
Ee, şey şey benim bakın bunu en sevdiğim şu an benim potum olsaydı tavşanıma right pot veya fly pot verirdim.
Eve tekrar mı dönüyoruz?
Gelin trade'leşmeye bakalım. Kimler şey kimler. Eksi Tom diyelim. Arkadaşlar ben görüntümü kapatabilir miyim ya? O zaman çok kasıyor görüntüm çünkü. Neyse bye. Ama videoya bay bay de görüntümüze bay bay. Hakikaten çok iyi. Vurmuyor ki. <laughs> Benim kölemiz geldi. Petim. Hoverboard'uma geri bineceğim. Hoverboard'umu seviyorum. Hoverboard. Hoverboard. Gel minnoş. Bu ne bin minnoş? Bu ne? Ben bunu adı yazıyordu. Ama ben şey yaptım.
Arkadaşlar
Ha, bunları çok iyi. Bunlar Robux'lu. Ben hiç alamıyorum.
Arkadaşlar pet petimiz Uykusu gelmiş. Ay adı bayağı uzunmuş pet petimin ya. Ben bir daha isim koyacağım.
Selam yazın, belki onun evinde kalırım. Selam.
Hemen böyle ay yanlışa bastık. Hemen pet petimin ismi Enola'ymış yani.
Hello desem.
Pick up yazıyor. Enola.
Hello.
Adın Enola mı kalsın?
Hello.
Enola. Bakın Enola'yı kabul etmedi.
Of, yazmıyor bu işi. Ben bunu o zaman kullanırım.
M'yi kabul etmedi sadece. Adın Enola.
Of, oyundan çıktı ya. Ne güzel onun evinde kalırdık.
Enola.
Ev güzeldi çünkü.
Enola'm benim Enola. Şimdi sana kıyafetlerimi giyeceğim. Tabii pet pet kıyafetim varsa varmış.
Oha, bir dakika, bu ha şey bu.
Pet kıyafetim var. Sen şimdi kız mı erkek mi? Sen erkek ol. Sen erkek olarak girdim ben. Evet.
Ben küçük evlere bu ara taktım.
Küçük evden çok güzel şeyler çıkıyor. Burada da rozetim var katili.
Duru. Panda Duru, panda Duru, Duru. Duru bu panda Duru.
Hayır sen erkeksin. Saat falan takma.
Panda Duru.
Küçük bir
Duru.
ya mavi. Hiç yok.
Duru nereye gitti Duru? Duru, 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 Duru.
Evet, siyah takabiliriz.
Duru benim arkadaşım. Ama öyle arkadaş değil ya. Onu hiç sevmiyorum. Beni hiç sevmiyor. Şöyle.
Saat versin çünkü üstüm bayağıdır simsiyah, artık renkli bir şeyler giyeceğim.
Hiç ben, ben ona bir şeyler yazıyorum, bana hiç cevap vermiyor. Ona yüzden bıktım ondan. Duru galiba oldu. Bana pek almasını bileyim ben.
Hemen üstümü çıkartayım. Herhalde de kıyafet giydim hiç hatırlamıyorum.
Bakalım. Ares filan falan.
Evet, bunu çıkarttım üstüme. Şimdi üstüme ne giyebilirim?
Hadi gideceğim bunun evine. Duru yazayım. Duru. Ya çalmak için değil arkadaşlar.
Renkli bir şey olsun. Renkten renkli dediğim bu olmasın mı?
Trade de alacağım. Hayır bakma.
Ee, renkli dediğim yine siyahlara gidiyor gözüm.
Discord'dan geliyor arkadaşlar.
Ama renkli değil.
Discord'um yok. Enes, Enes, Enes.
Siyah yok. Hayatımda Roblox'ta siyah çıkardım.
Enes.
Beyaz olsun.
Enes yazdım.
Hayır yok. Çorabım koptu. Ay çorabım koptu mu?
Please pot.
Ay çorabım koptu.
Pot verir misiniz diyeyim ya?
Ya hayır bu da siyah.
Verir, verir.
Siyah yok.
Bakın arkadaşlar, vermeyeceğine eminim.
Bu olabilir lacivert. Ama içinde yine siyah var. Ya bir şey olmaz ya.
Enes.
Ben altını çıkaracağım.
Enes.
Altı mavi. Altıma böyle bir kot giyersem düşünüyorum.
Enes yazdık. Enes.
Ya da şort bilmiyorum.
Enes. Enes.
Sesim geliyor mu onu bile bilmiyorum ya. Mikrofon takayım mı? Ya da gerek yok.
Ben ona trade atacağım.
Şort giymeye karar verdim ya.
Trade.
Buna belki şort olur diyecektim ya.
Okay. Okay. Enes. Enes.
Bu çok güzel bir üst.
Enes.
Ama çanta çıkarmam lazım. Budur.
Onlar da benim gözümden daha çok var.
Şurada. Çantamı da çıkarayım. Saçım bile siyah arkadaşlar. Çantamı nereye?
Ağlaytım.
Maskemi de çıkarayım. Güler yüzlü ben.
Çorabım arkadaşlar bir şey oldu.
Bana vermiyor.
Bu sizi ilgilendirmiyor. İlgilendirmez. Evet, şimdi ne yapıyorduk? Üst alt bakıyorduk. Alt.
Oraya bakmıyorum lütfen, küfür yaz.
Hmm. Bu nasıl bir şey?
Bot.
Bunu giymeyeceğim.
Bir de orada.
Şimdi sıradaki bakın. Ama bunu yapmak istiyorum. Olmuyor ama.
Bir de
Buna bir kombin bulamadım arkadaşlar.
çılgın
Hiçbir şekilde kombin bulamadım.
kuzenler
Şimdi üstümü çıkaracağım. Ne güzeldik.
T V'de
Bakın bu beyazlar çok beyaz gözüküyor burada. Benim tenim rengim gibi mesela simsiyah ten rengi yapsam çok güzel görünürdü.
T V'de.
Neyse. Şimdi bu evet görüyorsunuz.
Bazı insana ya bir bana teleport olma.
Aa kız. Aa arkadan bir kız geçti. Neyse ben giyinip geleyim.
Şey, şey sana. Nasıl ben pot yapıp o tavşanıma gireceğim. Pot please, please pot.
Arkadaşlar arkama şeytan geldi. Baksanıza kanatlarına bakın.
Ya bende de yok.
Göründüğüm için bakar mısın? Arap yazıyor ama ben bir şey anlamıyorum ya.
Video, video
İstiyorum bu kıza niye?
kuzen.
Ay çekilir misin arkadaşım? Bak anlamıyorsunuz beni büyük ihtimalle.
Ya zaten video bakın ben
Aa, aa, aa. Gibi. Aman Allah'ım.
oldu.
Oh my god.
Ne oldular?
Oh my god.
Arkadaşlar şimdi bu var. Yani böyle arkadaşlarımıza diyebiliriz. Bence bir sıkıntı yok.
Ha iki saç takmışım o yüzden böyle. Kaçacağım, buraya kaçacağım.
Bir.
Yeminle kaçacağım.
Ünlü oldular.
Kaçtım. Kaçtım. Evimi kapatmak zorundayım. Baksana peşimden geliyorsun.
Video odasın. Videodasınız.
Şimdi girebilirsiniz.
Çünkü
Arkadaşlar peşimden pet petimi aldın.
kanalıma bak
Ha pet petim uyuyor. Şimdi sen
gör
çok chocolate rubber ne? Çikolata.
bir dakika.
Bu kız gene geldi. Ay ben eee köpeğini almışlar galiba, o yüzden mi?
Çılgın çılgın güzel
Bunu biz buradan unklaklayak. Unklak çık.
çılgın
Ya da unklaklak.
le
Unklaklak, unklaklak, unklaklak. Eee ne ola? Enola okula gitmek istemiş ama okula mahrum bırakacağım sana çünkü. Çok işim var. Çok banyoya gitmeliyiz. Enola neredesin? Chocolate sanırım. Neredesin? Chocolate sana banyoya girmen lazım. Hayır ben girmeyeceğim. Durun arkadaşlar. Enola yok. Enola.
Enola'cığım sen hala su içmenin peşinde misin? Gel anneciğim.
Bekle. Bir.
Enola her yere girip çıktık ya.
Bekle bir.
Daha gezeceğiz biz Adopt Me'yi.
Ben bir şey bakayım. Hop, şuradan bir
Çapkın kız da banyo yaparken ben de arabamla hemen gideyim.
TikTok'tan gelmiş mesajdan takip ediyorlar falan, o yüzden beğeniyorlar. O yüzden gelmiştir. Ay hepsi gözüküyor. Bu arkadaşımın kanalı altmış abone değil mi?
Şimdi arkadaşlar arabam var iki tane burası.
Ee, ne diyecektim? Bir dakika. Benim kanalım şu arkada.
Ben offroad, offroad mu bak her Araplar bu güller var hep.
Çılgın kuzenlerle oyun. Tamam tamam.
O araba ne çok güzel.
Çılgın kuzenlerle oyun T V kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Wow.
Yani biliyorum ama kuzenler ile oluyor bazen. Kuzenler ile de diyebiliyorum.
Ya sabır.
Adopt me, adopt me.
O arabayı çok özlemiştim ama giremeyebilirim.
Birazcık adopt me.
Neyse ben hemen şu an X'te gideyim.
Siyah abi beni buradan duyuyorsan beni lütfen arkadaşlıklarına kabul et. Ne? Neden sessizlik oldu bir an?
Senin susmanı beklemiştim.
He tamam. <gasps> on yedi dakika olmuş ki.
Benim beş altı dakika. Aa bu kız yine beni buldu.
O kim be?
Bu kız yine beni buldu ya. Bu kız yine beni buldu. Allah beni resmen bu kızı mı sınıyor? Resmen peşime takmış biri bunu. Sustuk. Bak arabama oturmuş bir de bu kız. Aa! Resmen kafayı yedirtti adama. Adama mı?
Ya Discord'dan gelip gelip duruyor ya.
Bana.
Discord'u silmeyeceğim ama.
Arkadaşım ha gitti şükür, nereye gittin? Aa. Kız bana bir şeyler dedi ki herhalde bir şey etti bana. Verdim mi korkudan? Garip.
Çılgın kuzenlerle oyunmuş.
Etme. Oyun hakkında. Hani yok hacklenmiş, yok hackleniyormuş. Hiçbir şey olmadı benim.
Ya yalan arkadaşlar ya.
Ha Pet Pet'imi evde unutmuştuk değil mi? Biz Pet Pet'imi hemen çağıralım.
Enerji, enerji, birazcık sinerji, kafam.
Pet Pet de mi? Aa! Snoop'una bana beyaz şey gelmiş. Bu nereye geldi?
Bilmiyorum. Ya şarkı söylemek istiyor insana söyleyemiyor.
Ay bu çok bana geldi. Ay çok tatlı.
Sana bunu versen bana Raiden'ı ver. Bunu çok
No, I don't. Ay.
ama onu benim nasıl olsa.
Hadi gidelim. İlk nereye gideceğiz? Sen uyku istiyormuşsun. Okulda uyku var.
Ama Shower'da benim evde var. Bakın TikTok'ta beni birisi beğendi. Yeah, Damla. Damla kim bilmiyorum ama.
Hemen okula gidiyoruz. Wow, kapmışlar mı?
Damla kim bilmiyorum ama iyi biri.
Hayır, hayır, hayır.
Tüm TikTok videolarımı beğeniyor. Ben onu seviyorum.
Hah, tamam burası boş.
Kim olduğunu ben de bilmiyorum.
Hayır. Orada mı?
Hmm.
Gel Buni.
Aa.
Buni benim kız. Kız olduğu için kız yine benimle gidiyor.
Ya R'ye bak.
Bunu boşu boşuna Buni yaptırmadım.
Oğlum bunu nasıl uyutacağız? Bu hayvan burada uyumuyor resmen. Ha, resmen.
Benimki benim evimde uyuyor.
Çünkü ben kimle familyeyim? Ben kimseyle family değilim. Sen burada anneciğisin, uyu. Seni kaldırmayacağım.
Discord'da herkes yazıyor. İşte
Trade'leşmeye gidiyorum. Bakalım nasıl şeyler verecek. Trade yapalım. Şimdi arkadaşlar şu ortada çok kişi oluyor sürekli.
bir Roblox
Trade B S Y A. Hemen sana trade yapalım.
var.
Bakalım ne verebilirsin. Okay. Okay. Şimdi kapatalım.
Kan Arkadaşlar benim kanalım çalındı bu arada.
Trade atıyorum herkese arkadaşlar.
Benim kanalım çalındı.
Bakalım ne verecek, ben de vereceğim.
Normalde normalde abone abone ama çalındı.
Sonra diyor. Ne? dokuz dakika. Olaylar dönüyor arkadaşlar. Ben şimdi buradan bir tane kutu atmak istiyorum.
Arkadaşlar normalde benim kanalım altmış aboneydi ama hesabım çalındı.
E
üç abone
Zeynep'e bu kutuyu atma bize ne çıktı? Bu ne?
çıl. Bir dakika.
Bu ne? Hayır. Ah. Ah.
Ne çıktı?
Ah. O çubuk. O çubuk bana battı galiba. yüz doksan dokuz T L, yüz on dokuz T L verdi o çubuğa ben.
Allah. yüz doksan dokuz.
Sen ne o hoverboard'unu, hoverboard'unu versene bana.
Neden vereyim?
Deneyeceğim.
Bana neden ama sen bana vermiyorsun.
Bak bu sefer gözümü kapatacağım. Kapat. Ne çıktı? Allah aşkına çıktı mı bir şey? Bir şey çıktı mı? Bir şey çıktı mı?
Ver. Al bakalım.
Bir şey çıktı mı? Bir şey ne çıktı?
Bir şey demiyor burada.
Bunun bakın. Bunun aynısından yokmuş falan. Var. Var.
Ama Ray.
Burayı değil, onu kalın. Burayı. Yeminle bıktım ya.
Aa, o benimki Ray. Bende iki tane var onda.
Bıktım arkadaşlar. Uçacağım artık göklere.
İksir yerine, senin iki yüz liran varsa iksir alır mısın diyecektim yani.
kırk sekiz T L'm var. Ne iki yüz T L'sinden bahsediyorsun?
iki yüz T L iksir var. Güzel. Enerji, enerji.
Uçmaya gidiyorum göklere. Uçmaya gidiyorum göklere yar. Uçmaya gidiyorum göklere yar.
Pet versene.
Bunun arka tarafına, üst tarafından herhalde.
Pet versene.
Arkadaşlar ben bunun üst tarafını çok seviyorum.
Pet versene diyeceğim ama gitti galiba. Aa, gitti.
Çok küçüldü ya.
Pet vermeden gidiyor.
Allah ya.
Biraz dolaşamıyorum ya. Girmek mi zorundayız acaba?
Friends. Bana ışından ben evimde bir yaptıracağım.
Burayı göremedim bakın. Ay göremedim ama çekemiyorum.
Eller.
Ben kesinlikle evet şuradan kesmişim burayı büyük ihtimalle.
Dışarıda hayat var.
Ya ben
İnşallah telif yemem. İnsan oyun oynarken bir şarkı söylemek istemez mi ya? Benim dediğim gibi kız, benim bunim kız olduğu için benim bunim.
Arkadaşlar şimdi bak ben burayı çok seviyorum. Elimdekini, elimdekini bırakayım be. Bunu atlamayı falan sanki ben atlıyormuş gibi geliyor içime. Atlamam Allah Allah kıyıda durduk. Arkadaşlar yine kapatmak zorundayım. Evet şimdi bakın şuradan burayı çok seviyorum. Kolumu uzattım ama.
Ah gelmedi. Heh.
Bakın. Ay, değiştiler beni falan. Herkes kalbimi çok vurdu. Ben de kökledi kalbim, köklendi kalbim. Arkadaşlar
Gelsene. Hayır, fare değil, şey kaldı. Oturacaklar. Pasta kaldı. kırk dokuz mesaj gelmiş. İnşallah küfür yok. Allah'ım bu kadar da küfür olmasın.
Arkadaşlar şimdi tekrar geldim. Çünkü ben burayı kestim büyük ihtimalle bu kadarını. Artık ben demiştim ki burayı çok seviyorum. Burayı. Bakayım.
Ben Among Us videosu çekerim arkadaşlar.
Neredesiniz?
Benim yani fazla depolama alanım yok.
Neredesin kız? Nereye gittin ha? Bakın şimdi buradan koşa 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 gideceğim.
Olmadığı için de yani şey oldu böyle nasıl da öyle.
Buradan.
Ee, video yarıda bitti.
Aa!
Ben de çekiyor sanıyormuşum.
Bu kolumu çok seviyorum. Böyle do Aa, bu aşağı mı gelmiş?
Ben bitmiş.
Biraz aşağıymış galiba.
Of of.
Bana böyle geliyor.
Bugün yine Among Us videosu gelecek. Among Us.
Evet, Among Us, Among Us.
Among Us. Among Us. Among Us.
Among Us. Ha böyle ben sa sabah kadar durabilirim ama atlamak varken. Ah, çıkamıyorum.
Bakta kaldı. Çıkıp görelim.
Aa, kız yardım et, biraz asılı kaldım.
Aziz Allah. Ezan okunuyor da.
Ben hemen Zeynep'e ışınlanayım, ne yapacağım?
Ben belki ben oyundan çıktım. O şeyi bırak, o oyuncağı.
Arkadaşlar isteyenler bana Robux atabilir çünkü benim Robux'um yok. Yani yüz Robux bana yeter. Neden yetmesin ki? yüz Robux'a fly şey alacağım. Sadece yüz Robux. yüz Robux. Biraz eğlenelim.
Arkadaşlar uzun çabalar sonrasında bindim. Yine bindim.
Saat ben
Şimdi güzel bir manzaranın önünde. Videomu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu bayağı bir kısaltacağım çünkü on altı dakika bir video izlemezsiniz bence.
ben yirmi altı.
Videomu izlediğiniz için çok ay, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ben kapatmayacağım.
Adopt Me videosu sona erdi.
Arkadaşlar biraz bizim işimiz zor. Çünkü günde iki video atıyoruz. Ve bu
Ben dün ilk videomu attığım için bir video.
ben iki video atıyorum. Dün ben Among Us videosunu şey yapamamıştım arkadaşlar. Dediğim gibi daha demin gibi. Ama günde iki video atacağız artık, değil mi abla?
Hı.
Günde iki video atacağız değil mi?
Valla ben günde bir bu Adopt, Adopt Me, Adopt Me'yi atmayı düşünüyorum. Şarjım ama çok az, altı. Geçebilir miyim? Kamera kapalı mı?
Geçemezsin. Hayır, kapalı ama şey video başlı.
Telefonum kapanacak.
Galiba internet çekmiyor arkadaşlar.
O videoyu editleyemezsin.
Edit diyelim.
yirmi dakika yüklenmesi bekliyor. Sonra kestikten sonra bir yirmi, ben bugün Brawl Stars videosu da atmayı düşünüyorum.
Bence Among Us dün, çünkü dün ben Among Us atamadım. Arkadaşlar yorumları yazın. En çok Among Us mı yoksa e,
Bak benim videom hazır on üç dakika.
üç dakika.
Baksana en son altı dakikalık video. Herkese merhaba, yine oyundayım. Adopt Me'deyim.
Arkadaşlar bu galiba bizim internetimiz çekmiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Roblox'ta evimi göstereceğim.
Görüntümü hemen bir açayım ablam biraz sessiz olursa.
Banyo, salon.
Ha, evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Öptüm sizi. Among Us videosu çekeceğiz. Siz de en çok Brawl Stars mı Among Us mı Adopt Me mi? Yoksa hangi istiyorsunuz? Yoksa Roblox'a başka bir şey mi oynayalım? Ne istersiniz? Yorumlara yazın ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ya beni mi çekiyorsun?
Bay bay.